Evet arkadaşlar, hepinize günaydın.
Günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Biz şu an tekneye gidiyoruz bizim. Dün mezuniyetim vardı. 12.30'a kadar öldüm. Ondan sonra bir de şimdi tekneye gidiyoruz.
Kardeş olarak üçümüz tekneye gidiyoruz.
Üçümüz, Elif de var.
Evet.
Çok yorgunuz.
Size bugünü vloglayalım dedik.
Evet.
Evet, şu an araba kullandığım için Tuğba açtı videoyu.
Yollar çok kalabalık bu arada. Dikkat edin Muğla'ya gelecekseniz.
Bugün cumartesi. Her yer kalabalıktır ki herkes akrabasına falan gidiyor.
Evet, doğru. Öyle işte. Aa, bugün Arife.
Evet.
Yarın bayram.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Yarın bayram çünkü.
Evet.
Ben bu videoyu yarın atarım. Hepinize iyi seyirler.
Ben de hatırlamıyorum. Dersleri alır mısın bana?
Hatırlıyorum. Şurası boş mu kız? Arkadaşlar geldik. Ben arabayı park ettim. Tuğba ile Elif geçti tekneye. Ama arabayı park etmem biraz uzun sürdü çünkü hiçbir yere doğru düzgün giremedim. Ondan ben de şuraya koydum. Neyse, Tuğba tam konuşamadı. Ama ben tekrardan bir konuşayım dedim size. Bugün kardeşlik tekneye gelelim dedik. Böyle güzel bir koya gideceğiz. Öğle yemeği yiyeceğiz. Kahve içeceğiz. Denize gireriz. Öyle sonunda yaza kavuştum. Yani Tuğbalar falan gitmişti tekneye de ben gidememiştim. İnşallah bugün ben de çıkıyorum. Öyle güzel bir video olur umarım. Öyle güzel bir video olur umarım. Dün akşam geldim ben 9.30'da falan. Zaten gelir gelmez Tuğba'nın mezuniyetine geçtim. Tuğba'nın mezuniyeti de 12.30'a kadar falan sürdü. Full oynadılar. O kadar özledim ki liseyi onları oynarken. Ama biz de kalktık oynadık Elif'le zaten. Neyse zaten eve geldik. Hemen üstümü değiştirdim. Valizimi boşalttım. Direkt uyudum. Bugün de güzel bir gün olacak inşallah. Yarın zaten bayram. Evet, geldik koya. Şimdi çok güzel bir koy. Akvaryumun hemen arkasında kalıyor ve deniz çok berrak. Şimdi hemen atlayacağız. Tuğba da üstünü değiştirsin. Direkt gireceğiz. El sallayın.
Ya.
Arkadaşlar biz gözümüzü açamıyoruz. Denizden çıktık yemekten önce. Yemek yiyeceğiz birazdan. Bir daha girmeyeceğiz yemekten önce. Yemekten sonra gireriz. Bir tane akım var.
Acıktım ben.
TikTok akımı. Onu çekeceğiz. Reels olarak onu atarım diye düşünüyorum TikTok. Böyle her gün Reels atmaya, her gün post atmaya çalışıyorum. Hesabım büyüsün. Hesabımı takip edebilirsiniz bu arada. Tuğçe Turan Instagram'da. Orada daha aktifim. O hesabıma da güzel yorumlar geliyor. Siz de orada iletişim halinde olmak da hoşuma gidiyor. Neyse şu an aşırı yoruldum. Yani dün akşamın yorgunluğu da var şu an. Yani kaç aydan beri denize girmemenin yorgunluğu da var üstümde.
Ya biz niye bu kadar çabuk yorulduk?
Kitabımı aldım, üst kata çıktım. Okuduğum bir kitap serisi var. Sera Çiçeği serisi. Hatırlıyor musunuz? Yok, Sera Çiçeği değil.
Unuttum bu serinin adını ne bilmiyorum ama bu 3. kitap.
Gökyüzünün Öp serisi değil mi?
Gökyüzünü Öp serisi mi? Hayır değil, kitabın adı öyle.
Aa, hayır.
Şu an işte bunu okuyacağım. Yaza bırakmıştım, kışın okumamıştım. Öyle. Ve çok acıktım ve denizin rengine bakar mısınız ya? Mükemmel, çok özlemişim.
Senden başka mıydı? Sen...
Arkadaşlar denizden çıkınca böyle oluyor birazcık.
Neyse gözlük takayım bari. Ay bu saç ne?
Size biraz sohbet edelim dedik. Tuba'nın sınavı biteli bir hafta oldu.
Erkek gibiyim.
Tuba evet şu an TYT'den çıkmıştın geçen hafta.
Evet.
Bu bir haftada neler yaptın bize hadi anlat.
Bir haftada ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? İlk gün çıktığımda Maxton Hall'u bitirdim. Bridgerton'ın birinci partını bitirdim.
İkinci partta gelmiş.
İkinci partını da dün bitirdim. İkinci gün ne izledim? The Bear'ın birinci sezonunu bitirdim. Bear değil, Bea ama olsun. Birinci sezonunu bitirdim. İkinci sezonuna başladım. Normal People'ı bitirdim. Sonra ne yaptım? The Bear'ın devamını izledim. Bridgerton'ın devamını izledim. Bir gün zaten fotoğraf çekimim vardı.
Mezun oldu.
Mezun oldum. Ondan sonra günlerde işte kitap okudum. Kitap okumaya geri döndüm. Bayağı bir kitap okudum.
Hangi kitaba başladın sen?
Elif bir tane kitap verdi ama adını unuttum şu an. Adı neydi? Ha, Küçük Detaylar. Çok güzel, bayağı güzel. Onu okudum işte. Öyle. Sonra da mezuniyetim vardı zaten dün biliyorsunuz. Hazırlanmadım gerçi. Bir saçımı yaptım.
Bir de birazcık makyaj yaptım.
Birazcık makyaj yaptım. Öyle çok güzeldi ama mezuniyetim. Şimdi de denize girdik.
En çok hangi diziyi sevdin izlediğin?
Maxton Hall. Ne bu arada?
Ama Maxton Hall.
Maxton Hall. Maxton Hall. Kesinlikle Maxton Hall. Hatta tekrar izlemeyi düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok güzeldi. Çok güzeldi arkadaşlar.
İkinci sezon hemen gelsin arkadaşlar ya.
<sighs>
Ben de çok sevmiştim. Normal People'da bu arada ben bitirdiğimde bile beğenmemiştim. Ama böyle 3 ay sonra ay Normal People oldum.
Yani
Sende de aynısı olacak.
Normal People ya bilmiyorum ya, çok çok böyle şey bir diziydi. Böyle bir ilerleyemiyordu.
Evet.
Bir ilerleyemiyordu. Çok sinirim bozuldu. Evet kasıyordu.
Kasıyordu insan. Kabız bir diziydi gerçekten.
Evet <laughs> kabız dizisiydi.
Aşırı yani. Sonradan böyle 2-3 ay sonra ya Normal People diyeceksin bence.
Evet.
Bridgerton'a ben de başlayacağım sanırım.
Bridgerton'ın 1 ve 2. sezonu der susarım. Queen Charlotte der susarım. 3. sezonu hiç güzel değildi.
Ha.
Yani güzeldi de yani 1 ve 2. sezon kadar vay be olmadım yani.
Ben ufak tefek cinayetlere başladım.
Biliyorum.
Onunla birlikte belki Bridgerton'a da başlarım. Bir bakacağım.
Şimdi ne yapacağım hiç hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an teknedeyiz işte. Yarın zaten bayram. Öyle.
2-3 gün bayram telaşıyla geçer. Yaylaya çıkacağız bu arada bayramda.
Aynen.
Ondan sonra yine tekneye gelmeyi düşünüyoruz.
Evet tekne.
Bakalım. Sonra benim 4 tane sınavım var.
Evet, doyduk. Yani bayağı doyduk. Çok güzel bir yemek. Şimdi de biraz kitap okuyacağım. Kahve içeceğim. Ondan sonra tekrar denize atlayacağız. Biraz başım ağrıyor. Aç kalmıştım biraz sanırım ondan. Ama kahve de içince geçer diye düşünüyorum. Boşuna ilaç içmeye gerek yok. Bu arada cuma günü sınavım vardı. Yani dün sınavım vardı. Güzel geçti. İnşallah diğer sınavlarım da güzel geçer. Büte kalmadan atlatırız. Yaza direkt atlayabilirim. 4 Temmuz'da. Ay, otele de gideceğiz biz inşallah. O zaman da vloglayacağım. Çok heyecanlı. O otele zaten kışın gitmiştik ya, biliyorsunuz. Orada kenarda restoranlar vardı. Oralara rezervasyonla mı yapılıyor acaba? Hepsini öğreneceğiz. Tuğba üstüne yemek döktü.
Evet ya. Ben hep döküyorum arkadaşlar.
Neyse olsun, yapacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok.
Tuğba da sizce YouTube kanalı açsın mı?
Ya boş yapma, açmayacağım arkadaşlar, açmayacağım.
Instagram hesabı açsın mı?
Uğraşamam ben.
Göreceğiz.
Ya uğraşırım da ben insanları çekemem.
Bana bir laf eden yok ki.
Yani arkadaşlar ben YouTube kanalı açarım belki ama ben insanlardan utanırım ya. Hani şu anki insanlardan, arkadaşlarımdan falan, yakınlardan değil de uzak arkadaşlarımdan.
Uzak arkadaşların arkadaşım mı oluyor?
Evet yani anladınız işte siz benim. Bilmiyorum, üniversite bir baş, zaten mimarlık okursam vaktim olacağını hiç düşünmüyorum.
Uzak arkadaşların anlamadı.
Doğru.
Gerçekten vaktim olacağını düşünmüyorum. İnşallah gideriz de üniversiteye.
O TT'yi
<laughs> İnşallah TYT'yi kodlamışımdır da.
Ya kodlamışsındır. Tuğba'da da bu var şimdi ya.
Bilmiyorum ya. Emin değilim çünkü.
Kodladın. Kodladın. Gelmezse sonuç.
Çok komik olur. <laughs> Mezuna kalırım.
Komik mi olur? Ne yapacaksın ki zaten başka?
Yani mezuna kalmak zorundayım. Yeni nesile gideriz.
İşaretledin ki Tuğba.
<laughs> İnşallah işaretlemişimdir. İşaretlemesem ne olur? Dilekçe falan yazamaz mıyım Milli Eğitim'e? ÖSYM'e?
Bence işaretlemişsindir.
Bence de ya. Bilmiyorum. Gelmezse çok üzülürüm bu arada.
Gelecek Allah aşkına.
Aşırı üzülürüm bu arada.
Bakalım. Şimdi ikinci tur tekrar giriyoruz. Bu sefer sohbet edeceğiz. Bayağı sohbet edelim dedik. Bir de bir şey daha demiştik. Ne yapacaktık? Bu sefer
Summer. Akşam.
hayır şeye gideceğiz. Kıyıya gideceğiz. Ve gözlükle denizin altına bakacağız.
Ha evet. Bence deniz kabuğu bulabiliriz. Ay delikli deniz kabuğu bulalım.
Belki buluruz. Çok kötü.
Gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce, yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce, yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Karım gül.
Zehirlendi turuncu bir ateş gibi. Evet arkadaşlar, biz dönüyoruz eve. Çok yorulduk ya, bayağı yorulduk.
Bayağı yorulduk.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Oradan birkaç işimiz var. Sonra eve gideceğiz. Belki akşam dışarı çıkarız ama bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Duruma göre. Güzel bir gündü bence bayağı ya. İyi eğlendik değil mi?
Geldi.
Evet, güzeldi.
Akşam çıkarsak onu da çekeriz zaten.
Tabii çekerim. Akşam çıkmasak da çekeceğim zaten. Günlük vlog oluyor ve saçım kendi kendine yandan ayrılmış.
Doğru.
Çok güzel gözüküyor şu anda.
Ve şu kısım açılmış.
Açılmış, evet.
Başarmışım.
Saçıma papatya suyu diyorum. Açıcı sıktık.
İlk defa direkt sadece açıcı sıktık.
Bakalım açılacak mı? Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi duşa girdim. Odamı falan toparladım. Şimdi de tırnak bakımı yapıp bir yandan da ufak tefek cinayetler izleyeceğim. Birazdan acıkırım diye düşünüyorum. Dolma yapmış annem dün. Bana da ayırmış ama dün akşam 12.30'da geldiğimiz için eve yiyemedim. Onu yiyeceğim birazdan acıktığımda da. Akşam da büyük ihtimalle kızlarla film izleyeceğiz. Öyle. Şimdi tırnak bakımı ve ufak tefek cinayetler zamanı. Ufak tefek cinayetleri bu arada aşırı severim. Ona tekrardan başlarım. Unutmuştum çünkü yıllar geçti üstünden. Şimdi tekrar izliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım manikürümü. Sadece şurayı kanattım. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Bir de tırnak güçlendirici süreceğim. Sonra bitecek işim.
Söyleme, senin hayatında ne oluyor ne bitiyor hiç umurumda bile değil.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim. Bahçede oturduk birazcık. Ay, bu ışıkta cildim çok güzel gözüküyor ve gerçekten şu anda bakın, duyuyor musunuz cırcır böceklerini? Hiç sevmem normalde seslerini ama şu anda yaz. O kadar güzel bir yaz günü yaşadım ki çok şükür. Şu an cırcır seslerinin sesi bile beni mutlu etti. Ve Bego ne kadar güzel açmış, bakar mısınız? Ay çok güzel gözüküyor ya. Şimdi kızlarla film izleyeceğiz. Öyle bir de Elif'le soğuk baklava yiyeceğiz. Bu ne?
Tuğçe iki.
Yarın diyete devam. Diyeti biraz ara vermiştim ama devam edeceğim. Ve uyumsuz açtık. Uyumsuz izliyoruz.
Düşündüğüm kızı merak ettim.
Evet, düşündüğün kız.
Uyumsuz izliyoruz. Hiç izlemedik. Yani Tuğba başlamış ama bırakmış. Biz ilk defa izliyoruz. Birinci filmi izledik ve bayıldık. Şimdi ikincisini izliyoruz.
Dur dur.
Yorumlarım size.
Biz filmleri izliyorduk, sonra ikinci filmin yarısında şu tarafa gel. İkinci filmin yarısında bıraktık. Zaten ben filmlerin hepsini izlemişim. Hepsini izlemişim ama sadece sahneleri hatırlıyorum. Olayı asla hatırlamıyorum. Galiba 8 yazında falan izledim. Çünkü o zaman çok film dizi izlemiştim.
Ben zaten senin bu filmi izlediğini hatırlıyorum. Sanki bahsetmiştin.
Evet, ben de diyorum birinciyi izleyip yarım bıraktım.
Ama trendeki kızla karıştırdım. Trendeki kız mıydı?
Bir şeyde kız vardı.
Bilmiyorum.
Ejderha dövmeli kızla karıştırdım. Onu izlemiş miydin?
Hayır, izlemedim.
Onu da izledim diye hatırladım da.
İzlemiş de olabilirim. Ben hepsini silmişim. O kadar çok şey izledim ki hayatımda. Öyle. Neyse sen kapat.
Arkadaşlar işte Tuğba'nın da dediği gibi filmi biraz yarıda bıraktık. Çünkü yarın çok erken kalkacağız. Ben filmin devamını izleyeceğim bu arada. Bayağı merak ettim. Çok sevdim bu seriyi. Açlık Oyunları, Labirent serilerini de hiç hatırlamıyorum. Onları da izleme kararı aldım. Yazın izlerim inşallah. Neyse, video bu şekildeydi. Günlük bir günüme ortak olmuş oldunuz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi bayramlar, hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın.